İzmir'in Urla ilçesine bağlı Özbek Mahallesi'nde tekneyle balık turu düzenleyerek geçimini sağlayan Ali Günaltın 13 Mayıs'ta bisikletiyle gezmeye çıktıktan sonra kayboldu. Yakınları akşam eve dönmeyen Günaltın'a ulaşamayınca jandarmaya kayıp başvurusunda bulundu. Jandarma Ali Günaltın'ın bulunması için çalışma başlattı. AFAD ve jandarma ekipleriyle mahallelinin katıldığı arama çalışmalarında iz sürme köpekleri de kullanıldı. Ancak arama faaliyetlerinden sonuç alınamadı. Aramaların 10. gününden itibaren arama kurtarma çalışmaları Urla İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli askerler ve Günaltı'nın yakınlarının katılımıyla geniş bir alanda yürütülmeye başlandı. Urla genelindeki koylar, ormanlık alanlar ve dağlık araziler titizlikle aranırken ailesi ise umutlu bekleyişini sürdürüyor. Kayıp Ali Günaltı'nın kız kardeşi Yelda Özbay, kardeşinin ölü ya da diri bulunmasını istedi.
Kardeşim 13 Mayıs Cumartesi günü, yani seçimden bir gün önce evden çıkıyor. Biz spor amaçlı bisiklette çıktığını düşünüyoruz. Şarjlı bir bisiklette çıkıyor. Ondan sonra da bir daha kendisinden ya da bisikletinden ya da ondan herhangi bir şekilde hiçbir iz alamadık. Ben kardeşimin hayatından endişe ediyorum. Hayatta olsa ya da bir şekilde kızgın olsa, diyelim ki bir sebepten kızgın olsa, bu kadar zaman sakin bana, kardeşime ya da yakın gördüğümde ben yaşıyorum mesajını gönderirdi. Yani bizi bu kadar perişan etmezdi. Öyle bir çocuk değildi, kötü bir çocuk değildi. Yani bize de düşkün bir çocuktu. Ben onu aramaktan vazgeçmeyeceğim ya. Yani sağ ya da ölü, hep sağ olduğunu düşünüyordum ama artık benim için o şeyde umut da azalmaya başladı.
Ali! Ali!